Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar elimde karıştırdığım bu tarot destesini sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız niyetiyle açacağım. Ekim ayına özel eşler arası uyum diyeceğim. Bu içerik yeni, bu içerik bu aya özel ilk kez çekiliyor ama beğenilirse ve talep gelirse bundan sonra da devam ederiz. Önce sizin için, siz sevgili yengeçler için mini bir açılım oluşturacağım. Daha sonra da eş için mini bir açılım oluşturacağım. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek, bizi e, neler <laughs> bekliyor, nasıl sürprizler bekliyor bu açılımda. Evet, şimdi herkes hazırsa ben siz sevgili yengeçler için kartlarımı açmaya başladım. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu nasıl bir güzel bir <laughs> kendine güvenilir bir açılımdır sevgili yengeçler. Şimdi ben de yengeç burcuyum. Bu, bu sebeple belki de e, ilk etapta şöyle bir genel enerjinin güzel olduğunu söyleyebilirim size. Ve tabii ki de bu durumdan ben de çok mutlu oldum. Ee, bir şey daha söylemek istiyorum ama bu genel bir açılım ve enerji şu anda evet bu böyle çıktı. Lakin siz istisna olabilirsiniz. Yani e, genel açılımlarda zaten yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil biliyorsunuz ki. O yüzden arkadaşlar bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlemeliler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler. Şimdi çok e, eşler arasında, yani sizin daha doğrusu eşe, partnere bakış açınızda e, hiçbir sıkıntı görünmüyor. Çok e, uyumlu, çok verici ama bir o kadar da karşılığını aldığınız bir ilişki gibi görünüyor arkadaşlar. E, Ekim ayı için bir e, ufak tefek de olsa bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ama bu sıkıntı sizin içinizde büyüyebilir. Ee, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi her ilişkide tabii ki sıkıntılar, problemler oluyor. Ama belki biz yengeçler daha böyle duygusal baktığımız için bazı durumlara kendi içimizde bazı şeyleri büyütebiliriz. Şimdi eşten bir beklenti var ve e, daha doğrusu yapmasını istediğiniz, hatta ve hatta direttiğiniz bir konu var. Yani e, şimdi bu genel olduğu için tabii ki ben genelleyerek anlatıyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. E, bir yere gitmesini mesela istemiyor olabilirsiniz ve gitmemesini bekliyor olabilirsiniz. Bir e, şey almasını istiyor olabilirsiniz ve almasını bekliyor olabilirsiniz gibi gibi e, bir beklenti var ve ya da belki bir e, şart koşmuş olabilirsiniz. Yani şunu yap, yapmazsan şöyle olur gibi. Ee, hani blöf anlamında da söylemiyorum bunu. Blöf yapıyorsunuz anlamında da söylemiyorum. Ee, Sanki ortaya böyle bir şey atmışsınız ve e, bekliyorsunuz. Onun vereceği tepkiyi bekliyorsunuz. İstediğiniz tepkiyi bakın alamayabilirsiniz. İşte bu istediğiniz tepkiyi alamadığınızda da iç dünyanızda bir yıkım yaşayabilirsiniz. Belki de bunu yaşamamak adına e, Ekim ayında e, eşin, partnerin üzerine çok gitmemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu yaşanacak gibi görünüyor. Yani bir e, şey isteyip bekleyeceksiniz ama maalesef ki o beklediğinizi alamayacaksınız gibi duruyor. Dolayısıyla da bir yıkım iç dünyanızda söz konusu olabilir diyor burada kartlarım. Ama bunu hissetmemek için, böyle olmaması için e, Ekim ayında çok böyle üzerine gitmeyebilirsiniz. Beklentilerinizi biraz düşük tutabilirsiniz. Çünkü aranızda iyi bir e, diyalog var. Alma verme dengesi gerçekten güzel. E, değer anlamında da duygu anlamında da bir sıkıntı görünmüyor. Sadece beklentiler oluyor elbette ki doğal olarak, haklı olarak. E, bunlar karşılanmadığında sizler e, kendi iç dünyanızda çok daha büyütüyorsunuz bu meseleyi. Bunu yapmayın. E, hakikaten böyle ağırlığınızın da olduğu bir ilişki bu arada. E, sözünüzün de geçtiği bir ilişki. E, kendinizi de böyle ispatladığınız bir ilişki yaşıyorsunuz ve e, dediğim gibi hani değer anlamında da sevgi anlamında da karşılıklı olarak iyi bir dengede görüyorum. Ve en önemlisi de zaten hani e, o ağırlığınızın o ilişkide varoluş olması e, var. Yani karşı taraf sizi kork- korkar kaybetmekten. E, ama bu süreçte kendi içinizde kırgınlıklar yaşamamak adına beklentilerinizi küçük tutun derim ben siz sevgili yengeçlere. Şimdi sizin kartlarınızı şöyle hemen kenara alıyorum ve eşin, partnerin duygu durumunu görebilmek için şöyle mini bir açılım oluşturayım. Bakalım onda neler çıkacak, o neler bekliyor, o neler istiyor, neler düşünüyor, bir de onu görelim. Şöyle sizin de lütfen enerjiniz bir kartlara bulaşsın. Şöyle bir bakın kartlara, konsantre olun ve hemen eş içinde mini bir açılım oluşturalım. Evet bakın biraz agresif. Şöyle güzel, yani bakın gerçekten sizdeki gibi e, ilişkinin o bahsettim ya size de biraz önce, yani o duygu alışverişi, e, değer alışverişi gayet yolunda ve dozunda diye. Gerçekten öyle ama eş bu süreçte, yani Ekim ayında biraz agresif olabilir. Bu agresifliğin sebebi sizinle ilgili değil gibi görünüyor. E, kendi işi gücü, parasal durumlar, belki aile diyeceğim ama kendi hani göbek bağı gibi de pek değil açıkçası. Daha çok böyle parasal sıkıntılar, daha çok böyle işle alakalı problemler gibi görünüyor. Bunlardan kaynaklı bir e, depresif bir hali olacak. O yüzden demek ki size de o yüzden uyardı burada. Yani beklentinizi çok yüksek tutmayın ki e, o depresif yüzle karşılaşmayın. Gerçekten sağlam bir ilişki. Gerçekten e, karşılıklı olarak iyi bir denge var ilişkide. Bu dengeyi bozmamak adına, çünkü sizler hassas insanlarsınız. Yani karşınızdaki insanın e, sinirle söyleyeceği bir söz bile sizi çok incitebilir ve iç dünyanızda yıkım yaşamanıza sebep olabilir. Ee, belki de bunu yaşamamak için sizin biraz daha beklentileri kesinlikle az tutmanız gerekiyor. Çünkü partner e, öfkeli. Yani Ekim ayında sinirsel anlamda e, biraz sıkıntılı gibi görünüyor ama sizlik bir durumda değil. Sizlik olmaması adına, size patlamaması adına sizin biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Şunu söylemek istiyorum ayrıca, sağlam bir ilişki dedik ama bu ilişki birilerinin gözüne batıyor mu? Kesinlikle batıyor. Bilginiz olsun. İlişkide gözü olanlar var mı? Kesinlikle var. Şöyle tabii algılanmasın yani işte partnerimde, eşimde birinin gözü mü var ya da bende. Evet, belki bazılarınız için böyle de olabilir ama e, hatta olabilir yani partnerinizde veya sizin üzerinizde de bir göz olabilir. Yani e, bu ilişki bitse de e, gibilerinden bakan kem gözler olabilir ama e, hani gönül ilişkisi anlamında çok yüksek oran veremem ben bu duruma. Sadece şunu söyleyebilirim. Daha çok böyle etrafınızdaki insanlar, belki dost bildiğiniz insanlar e, aslında hani bu ilişkiyi çok da desteklemiyor gibi. Belki de aileden birileri çok da desteklemiyor gibi. E, ama siz sapasağlam zaten şimdiye kadar durduğunuz gibi durmaya devam edeceksiniz. İlişkiniz bozulmaz. Özellikle Ekim ayı için böyle bir e, korkuya girmeye, böyle bir kaygı yaşamaya gerek yok. Sadece o hani uyumu uyuma bakıyoruz ya, burada da sizin dikkat etmeniz gereken şey karşı tarafın e, o depresif durumunu idare etmek olmalı. Onun da aslında dikkat etmesi gereken şey e, yanlış bir şey kullanmadan, hani ne kadar başka şeylere de öfkeli olsa, başka sorunları olsa da e, size karşı yanlış kelimeler, yanlış tutumlar sergilememesi gerektiği. Bunları başarabilirseniz Ekim ayını kazasız belasız inşallah atlatırsınız gibi görünüyor sevgili yengeç burçları.
Efendim şimdi bu genel açılımla alakalı benim söyleyebileceklerim bu kadar. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmem. Hemen böyle gördüklerimi kısaca e, toparlar, en sade dille size anlatmayı severim. O yüzden söyleyebileceklerim bu kadar ama kendim için birkaç söyleyecek bir şeyim var efendim sizlere. Lütfen e, burayı da dinleyin, burayı da kapatmayın diyorum. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız realde de beğenerek lütfen beni destekleyin. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin beğenilerine ve yorumlarına çok ihtiyacım var. Hatta ve hatta varsa içerik önerileriniz bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bir de şöyle bir konuyla alakalı e, açılım istiyoruz diyorsanız bana yorumlarda bunu bildirebilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Dışarıdan gelen bu korna sesleri için özellikle her birinizden özür diliyorum. Maalesef bunun önüne geçemiyorum. Sonrasında kendi yaptığım bir hatam olduysa, bir sürçülisan işlediysem yine her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.